Merhaba sevgili arkadaşlar, Türkçe Edebiyat Hastanesi'ne hoş geldiniz. Bu konumuz anlatım biçimleri test çözümü. Bu parçada aşağıdaki hangi anlatım biçimi, bakın tekil, tek bir biçim kullanılmıştır? Bakıyorum. Yağmur yağıyordu. Orta yaşlı, şişmanca, dazlak kafalı, gözlüklü, esmer adam oturduğu masanın hemen bitişiğindeki koltuktan başını pencereye doğru çevirdi. Bardaktan boşanırcasına yağan yağmuru gördü. Yağmur yağıyor diye mırıldandı. Bu böyle devam ettirilebilir sevgili arkadaşlar ama burada şimdi öyküleyici anlatım, önce baştan söyleyeyim yanıtı. Niye öyküleyici anlatım var? Olaylar var. Yani eylem, olaydan kasıt illa birinin diğerini öldürmesi, gasp etmesi gibi şiddeti yüksek olaylar değil. Eylem yani hareketler var ve bu hareketler birbirine bağlı. Yağmurun yağması, ona bağlı olarak bıdı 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 anlatmış, işte pencereye doğru kafasını çevirmesi, bıdı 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 anlatmış falan filan diye mırıldanması, bıdı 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 diye anlatması, daha bir sürü eylem eklenebilirdi. Ha, arada betimlemeler var işte dazlak kafa, orta yaşlı, şişmancı olması vesaire. Ya o bir betimdir ama olaylar devreye girdiğinde bunun yanıtı öyküleyici anlatımdır. Son soru. Parçada aşağıdakilerden hangisine yer verilmemiştir? Bu tarz olumsuz soru köklerinin altı genelde, genelde değil her zaman çizilir arkadaşlar. Bakalım neye yer verilmemiş? Günün birinde rüzgar delirmiş. Üflemiş de üflemiş. Denizi de öyle bir çıldırtmış ki dalgalar karalara saldırmış, balıklar soğuk soğuk derelere dökülmüş. Tabii ki oldukça abartılı bir anlatım. Yani rüzgarın delirmesi, abartı, delirmek insana özgü bir özellik, bir kişileştirme ve hikaye masalsı, geçmişe dönük, ütopik bir anlatım olduğu için de o da gitti. Yineleme var mı ona bakalım. Üflemiş de üflemiş, bakın üflemek kelimesi iki kez söylenmiş. O da gitti. Benzetmeye bu metinde yer verilmemiş. Bu dersimizde bu kadar sevgili arkadaşlar. Umarım katkı sağlamışımdır. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.
Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayınız.